Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi, terör örgütü PKK-YPG'nin propaganda hesaplarından Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a ait olduğu iddiasıyla yapılan paylaşımların gerçeği yansıtmadığını bildirdi. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden yapılan açıklamada Bakan Fidan'ın Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde terör örgütü PKK-YPG'nin Suriye'de barınmasına izin verilmeyeceğini vurguladığı hatırlatıldı. Fidan'ın görüşmede Suriye'nin yeni yönetiminin ülkenin toprak bütünlüğünü ve güvenliğini sağlama yönündeki çalışmalarını desteklediğini söylediği aktarılan açıklamada, Bakan Fidan konuşmasında iddia edildiği gibi herhangi bir etnik köken veya inançtan olan sivillere değil, direkt olarak isimleriyle terör örgütlerini işaret etmiştir. Terör örgütleri tarafından kamuoyunu manipüle etmeye yönelik ortaya atılan asılsız iddialara itibar etmeyiniz denildi.